Selamlar. Şimdi Sayın Derneğimizin Genel Sekreteriyle birlikte kurucusu olduğumuz Mining Network Association'ın düzenlediği Post Mining Network, Post Mining Çalıştayı'ndayız. Çalıştayın programına bütün dünyadan derneğin üyeleri ve kurucuları katıldı. Program Belçika'nın Valon bölgesinde Charleroi şehrinde başladı. Bu şehir aslında bir zamanlar kömür ve demir çelik merkezi olarak kullanılmış. Tabii biz biliyorsunuz demirin yanına tesis yapıyoruz ama bunlar kömür ocaklarının yanına demir çelik tesislerini yapmışlar ve demir madenini ithal etmişler, getirmişler hem Afrika'dan hem başka ülkelerden. Burada bizim hem bir seminerimiz vardı hem burada birkaç yere gittik. Ama en önemlisi şu anda burada bir müzede bulunuyoruz. Tabii bizdeki karşılığı Zonguldak. Bu Endüstriyel Heritage, Endüstriyel Miras kapsamındaki bir post-mining uygulaması. Ama emin olun ki Zonguldak'taki de buranın biraz küçük bir versiyonu diyebiliriz ama daha da geliştirilebilir. Ama bizim dikkatimizi daha çok çeken, bizim Türkiye'de ağaçlandırma dediğimiz konuyu burada Biopark adıyla lanse ediyorlar. Tabii Biopark kapsamında belki de 7-8 kişi istihdam ediliyor ama geri kalan ülke çapında ya da Avrupa çapında birçok uzmanlarla çalışıyorlar. Birçok sponsorları var. Adı Biopark ve bir teknoloji merkezi gibi çalışıyor. Biz ağaçlandırma deyip geçiyoruz. Belki de aynısını yapıyoruz ama bizimkisi ağaçlandırma sadece. Biz de bu konuyu Türkiye'de Biopark adı altında nasıl bilimsel bir şekilde lanse ederize getirmek belki de daha uygun olacak post mining'i ya da madencilik sonrası faaliyetleri halka anlatmak açısından. Dün gördüğümüz Biopark adındaki fotoğraflarını da belki sosyal medyada paylaştık biz. Orada kül tepelerinin üstünü ağaçlandırmışlar ve belli bir bedel ödeyerek geziyorsunuz. Haritalar basılmış, bir rehber dolaştırıyor. Yaptıkları şey sadece ağaçların arasında dolaşmak. Bizim bildiğimiz ama bizim geliştirmemiz gereken şeyleri burada gördük. Şimdi müzeyi dolaştık.
Programımız devam edecek. Tabii bizim buraya gelmemizin sebebi de, diğer bir sebebi, hem Mayıs'ta Türk Zonguldak'ta düzenleyeceğimiz, buradaki kurucusu olduğumuz dernekle birlikte düzenleyeceğimiz sempozyumla ilgili anonsları yapmak, dernekle bir Memorandum of Understanding imzalamak ve de bu yıl liderliğini üstlendiğimiz Cost Action proje teklifini paydaşlarıyla toplantılar yapmak ve buradaki Avrupa'daki post-mining uygulamalarını biz de peyzaj ve reklamasyonla sıkışmış kalmış madencilik sonrası faaliyetleri acaba Türkiye'ye nasıl taşırız, Türkiye'ye nasıl uyarlarız diye kafa yoracağız. Bundan sonraki programda görüşmek üzere. Teşekkürler.